Ersoy'da çalışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Bir vatandaşımız kayıp, beş vatandaşımızı da kaybettik biliyorsunuz. Artık ekipler evlerin içine de girmeye başladı. İşte karşıda o ekiplerden bir tanesini görüyorsunuz. Kapı basınçlı suydan dolayı sıkışmış durumda, şişme yaptı ve içeri e, girilemiyordu. Şu anda o kapıyı sökme işlemini ekipler e, uzunca bir süredir uğraşıyor. Diğer yandan da diğer <clears throat> ekipler de içerideki balçığı kovalar yardımıyla, kürekler yardımıyla çıkarmaya çalışıyorlar. Tabii sel, sal, e, selin vurucu etkisini göstereceğimiz başka görüntüler de var. Kameraman arkadaşım Onur Aksakal'la birlikte o evlerden birinin içine gireceğiz. Bakın burası evin giriş kapısı. Tonlarca balçık girişte direkt gözümüze çarpıyor ve tonlarca su o kadar büyük bir basınçla bir anda gelmiş ki koca demir kapıyı kırmış ve kullanılamaz hale girmiş, getirmiş. İçerideki manzara daha da üzücü, daha da ürkütücü. İlerlemeye devam ederken bir evin ne hale geldiğini görmemiz açısından son derece önemli. Bakın, yani ne söylenir bilemiyorum açıkçası. Burası e, evin bahçesi ve tamamen yerle bir olmuş durumda. Buradaki aile iplerdeki çamaşırlarını dahi e, alamamışlar can havliyle birlikte. Belli ki e, burayı bahçe olarak kullanıyorlardı ve şöyle ilerlemeye devam edelim. Detaylara bakmaya devam edelim. Kuvvetli yağış ve tonlarca su, sel işte bir evi daha bu hale getirmiş durumda. Onur şöyle yakından gelebilirsen, şöyle içeriği gösterebilirsen, tamamen yerle bir olmuş, tamamen kullanılamaz hale gelmiş. Ahşap e, bloklarda yıkılmış tamamen ve gerçekten de son derece üzücü. Şöyle gösterdiğimizde de geniş planda aslında ne demek istediğimiz çok daha net anlaşılacak. <clears throat> Bir kez daha altını çizelim. Beş vatandaşımızı kaybettik. Bir vatandaşımızsa hala kayıp <clears throat> ve onu arama çalışmaları da yoğun şekilde devam ediyor. Şunu söylemekte fayda var. Her yayınımda hemen hemen söylüyorum. Tonlarca balçıktan bahsediyoruz. Neredeyse temizlemekle bitmiyor. Onlarca kamyon, tır, iş makinesi evlerden, sokaklardan saatlerdir balçık boşaltıyor. Ama maalesef henüz bitmiyor. İşte bir e, görevli daha evin içine giren balçığı boşaltıyor. O da uzunca bir süredir işte gördüğünüz gibi Evin içinden çıkan parçaları görüyorsunuz. Yani burası o selin en üzücü görüntülerinin olduğu nokta. Onur, gelir misin şöyle? Şu su seviyesini gösterelim. Buraya kadar çıkmış ve e, tonlarca sudan, kuvvetli basınçtan bahsediyoruz. Ve beyefendi yaklaşık kırk beş dakikadır evin içinden balçık çıkarıyor. Bakın bakın duvarın içinden akana bakın, tam da söylerken <clears throat> işte bahsettiğim tam da buydu. Artık binaların içlerinden dahi tam yayınımız sırasında balçık akmaya devam ediyor. Çalışmalar da yoğun şekilde sürüyor. Bir vatandaşımızın canlı olarak kurtarılabilmesi için ekipler ellerinden geleni yapıyor. An be an takip ediyoruz. Umarız ve umarız o bir vatandaşımıza da sağ salim kavuşacağız ve mutlu haberi yine yirmi dört canlı yayında vereceğiz.